Yani çıplak
Yani lütfen.
Sizi muayene etmiyorum.
gelen derken ne demeye çalışıyorsunuz?
Göbek açık, göbek açık. Böyle bir şey kabul etmiyorum.
Siz bu hastanede kimin nasıl giyindiğine nasıl
Tamam mı?
Zeynep'ciğim.
Tamam, ben karışmıyorum.
karışabiliyorsunuz ya?
Ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Hastanın hekim seçme.
Ama siz az önce çıplak gelen diye bir cümle kullandınız.
Tamam. Evet. Teşhircileri muayene etmiyorum.
Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz da bana teşhirci diyorsunuz ya?
Çıkar mısınız lütfen? Sizi muayene etmiyorum. Sizi muayene etmiyorum.
Zeynep'ciğim
Çıkın lütfen.
Ama video kaydını alamazsın.
konuşmayın lütfen kızım.
Evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız.
Siz çıkın lütfen.
Zeynep başka yerde muayene, randevu alabiliyor muyuz?
Anne bir şey diyeceğim. Sen nasıl bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an?
Kardeşim bir dakika.
Anneciğim ben bir şey kabul Zeynep'ciğim
Teşhirci ne demek ya?
Bağırmayın.
lütfen.
Gürültü etmeyin.
Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız.
Gürültü etmeyin. Lütfen çıkar mısınız?
Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız siz
Lütfen çıkar mısınız?
Biz şimdi
bana. Siz bana burada teşhirci, çıplak diyemezsiniz.
Öylesiniz. Lütfen çıkın. Çıkın lütfen.
Hanımefendi.
Siz nasıl böyle bir cümle kullanabiliyorsunuz ya?
Lütfen çıkın. Çıkın.
Siz bana burada teşhirci, çıplak dediniz değil mi?
Bu telefonu lütfen hadsiz yere, haksız
Zeynep.
Elim ayağım titriyor ya.
yere, yasal olmayan bir şekilde kullanmayın telefonu. Çıkın lütfen.
Siz bana teşhirci, çıplak diyorsanız ben de böyle söylerim. Kusura bakmayın.
Tamam, ben çıkıyorum. Siz burada oturun.
Zeynep.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ama biz o ne oldu?
Neymiş, ben teşhirciymişim, çıplakmışım, beni muayene edemezmiş.
Ya bak benim elim ayağım.
Böyle bir doktor böyle bir şey söyleyebilir mi ya?
Bana atsana.